Bir bekleyebilir misin? Bu konuyu
Tısılarken çekelim, çekme.
Ne bileyim hani tısınacağı zamanım var.
Var şimdi.
Yok, gitti tısıramaz.
8 diye hatırlıyorum ama. 8.
Gitti. Yakalayamadık hani anı. Şşt. Çınar.
Katılımdan çıkmaz mı?
Şöyle 56 milyon. 56 milyonluk katılım bildiğim kadarıyla geçersiz oylar da var. Normal seçmen
Ha, susuyor, değil, değil, öyle.
64. Ya bir dakika, şimdi şunu bir konuşalım 2 dakika ya. Yani şimdi dünyanın her yerinde siz daha iyi bilirsiniz. Bunca yıllık bu seçim araştırmalarını yapan bir isim olarak dünyanın her yerinde benim bildiğim çeşitli gerekçelerle bazısı yani siyasete inanmaz, sisteme inanmaz, oy vermenin bir sonuç doğurmayacağını düşünür, gitmez. Bazıları parti, ne anlamıyorum Onur.
Arkaya çıkarttım.
Bir dakika bir.
Beş tane videoyu alıyor ki artık. Sıçmaz.
Basıyor, basıyor işte, basıyor. İşte eşyalarını yukarı çekeceğim.
Büyük bir kısmı sandığa gitmez. Şimdi bu sandığa gitmeyenlerin politik yaklaşımları belli midir? Yani bunların %90'ı CHP'lidir, %90'ı AK Partilidir gibi bir laf, bir cümle.